Merhabalar dostlar. Bugünkü videomuzda sizlere bir laptopa RAM eklemesi nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağız. Bu arada kardeşim de videoda bana eşlik ediyor.
Merhaba dostlar.
Sesimiz benzeşiyordur muhtemelen. Genelde müşterilerimiz hep bunu söylerler bize. Neredeyse ikiz gibi sesiniz birbirinize benziyor diye. Görüntü itibariyle benzemeyiz ama ses olarak çok benzeşiriz. Evet dostlar, öncelikle cihazın nasıl söküldüğünü size gösterelim. Başta bataryanın mutlaka çıkartılması gerekir. Donanım konusunda herhangi bir müdahaleden önce ilk yapacağınız şey bataryayı bilgisayardan ayırmaktır. Evet, onu yana alalım. Daha sonra uygun bir uç ile vidaları sökmeye başlıyoruz dostlar.
Tabi burada gizli bölmede olan vidaları unutmayalım. Burada göründüğü üzere açıkta olan vida başları var ama bir de ayak altında bulunan şu şekilde açıp göstereyim orayı da.
Evet.
Vidalar var.
Çoğu kullanıcı bunu bilmiyor. Cihazı sökerken orada vida olduğunu düşünemeyip zorlayarak, hatta kırarak sökenler ve bize o şekilde kasa kırıldı diyerek gelenler oluyor. Yani bunlara dikkat edin dostlar. Evet, vidaların tamamını şu anda söktük. Ben bu kısmı kesiyorum ki zaman kaybı olmasın diye. Bu arada videoyu izlemek lütfunda bulunduğunuz için de teşekkürler dostlar. Zaman çok kıymetli. Evet, burada dikkat etmeniz gereken,
Plastik bir pena yardımıyla kasamıza zarar vermeden dikkatli bir şekilde içerideki fleksi kablolara ve bağlantılara zarar vermeden kasayı ayırmamız gerekiyor.
evet, bu çok önemli. Tırnakları kırmadan, evet, tatlı sert dokunuşlarla, fazla zorlamadan, yavaş yavaş.
Bu arada kardeşimin adı Ayhan. Onunla birlikte çalışıyoruz. Bazı cihazlar var ki bu noktaya gelmezden evveli klavyesini çıkartmak gerekir. Klavye altında da civatalar olur genelde. Fakat bu modelde yok. Evet, açıyoruz. Evet. Dikkatlice arka cover'ı şu anda, alt kasayı daha doğrusu çıkarmış bulunuyoruz. Evet, şu anda anakartla baş başayız. Yakından şöyle bir inceleyelim.
Burada dolu bir adet RAM'imiz var. Yanında da boş bir tane anakartımızda slotumuz var. Tabi var olan RAM'imize bir bakalım.
Neymiş?
Kapasitesi ve frekans hızını ve RAM modelini bir görelim buradan.
Samsung marka 4 GB'lık 2400 MHz'lik. Tabi bu 2400 falan burada yazmıyor ama ben Google'da yaptığım araştırmada özellikleri açısından bu değerlere erişebiliyorum. 1.2 volt ile çalışabilen bir RAM dostlar. Genelde fabrikada üretilmiş olan ve toplanan laptoplara bu Samsung marka ya da Elixir gibi bir marka daha vardı, hatırlıyor musun Ayhan?
Hynix.
Hynix gibi RAM'ler takılıyor. Yani Kingston falan çıktığını çok nadir görüyorum. Ya da Corsair, Kingston, G-Skill gibi. Genelde bu markalar takılıyor. Evet, şimdi buna uygun olan, bununla uyumlu çalışabileceğini düşündüğümüz Ayhancığım takacağımız RAM'i de hemen gösterelim, arkadaşlar görsünler. Evet. 4 GB'lık 2400 MHz DDR4 1.2 voltaj ile çalışabilen High Level marka bir RAM takacağız. High Level markası hakkında da bilgi verelim. Yaklaşık 6-7 yıldır ürünlerini gönül rahatlığıyla müşteri bilgisayarlarına taktığımız bir markadır. SSD'leri olsun, RAM'leri olsun, yani pek bir sıkıntı çıkardığını görmedik dostlar. Hikvision mesela SSD konusunda birkaç kere geri dönüşler oldu fakat High Level'da bugüne değin yüzlerce SSD taktık. Hiçbirisinde geri dönüş olmadı. RAM'leri de ona keza. Yani gönül rahatlığıyla tercih edilebilir bir marka. En azından orta kalitede güzel bir ürün. Evet, montajını gösterelim Ayhancığım.
Gördüğünüz üzere bileklik, antistatik bileklik şu an takılı. Yani eliyle tutmadan takamaz malumunuz. Burada kardeşimde bulunan bir elektrik boşalması durumunda kısa devre, parçada kısa devre olma olasılığını doğurur. O da kalıcı hasarlara, yani anakart arızası ya da RAM arızası gibi sonuçlara yol açar. Kesinlikle gösterebilir misin uç kısımları? O noktalara el değmiyorsunuz dostlar. Kesinlikle. RAM'lerin bu konuda yani dikkatsiz davranan birçok kullanıcı var. O şekilde avuçlayıp RAM'leri tutuyorlar. O da RAM'in çok çabuk arızalanması ve çalışmada problem çıkarmasına yol açıyor. Evet, montajı gösterelim lafı fazla uzatmadan.
Burada yapacağımız nokta RAM'i bu şekilde tutup
Biraz açılı biçimde.
açılı bir şekilde anakarta yerine bu şekilde takmak. En dibe kadar dayandığında emin olduktan sonra açımız aynen bu şekilde
Evet.
bastırarak alt kısma ve aynı zamanda ileriye yuvasına oturtmak.
Bu sesi duyduğunuzda yuvaya oturmuş demektir. Daha fazla kurcalamanıza, ileri geri oynatmanıza gerek yok dostlar. Yani sökülme aşamasını gösterdik. Şimdi bu bağlamda genel bir kontrol sağlayın. Herhangi bir çıkan, oynayan parça var mı? Aslında bu bilgisayarda bir de bakım ihtiyacı var. Fakat müşterimiz maddi durumu pek izin vermediği için ancak RAM yükseltmesi yapabildi. Bir de formata atıldı bilgisayarının. Durum bundan ibaret dostlar. Evet Ayhancığım, kapağımızı kapatıp vidalarını takıp cihazımızı çalıştıralım. İstersen bir test edelim.
Bir test aşamasına geçelim. Bu aşamada tekrar hani vidaları sökme durumumuz olmasın.
Evet. Evet. Evet, şu anda adaptörünü bağladık ve start verdik. Sizinle birlikte biz de ilk defa test ediyoruz dostlar. Mevcutta 4 GB'lık bir RAM'e sahipti laptopumuz. Şimdi 8 GB olmasını bekliyoruz. Yani SSD'nin olmaması ne kadar kötü değil mi dostlar? Bekliyoruz Allah, bekliyoruz. Hala gelecek. Üstelik de yeni format atıldı bu bilgisayara. Bir reklam atalım istersen Ayhancığım, yakışır. Evet, şöyle ufaktan bir reklam yapalım.
Yakında olan dostları adresimize bekleriz. Ayhancığım, RAM şu anda sorunsuz bir şekilde görmüş mü cihaz tarafından, görülmüş mü?
Bu noktada görebiliriz.
Evet, 8 GB'a yükselmiş. Yani biz aslında müşterimize SSD önerdik. Aynı zamanda bir de SSD takılsa süper olur dedik ama kendisi dediğimiz gibi hem bakım konusunda hem SSD konusunda maddi durumunun iyi olmadığını beyan edince şu an için en azından RAM'inin yükseltilmesini ve format atılmasını istedi. Biz de cihazın kendisinin zaten yasal lisansı vardı. Windows 10 Home Single Language işletim sistemini kurduk ve bununla birlikte yasal olarak lisanslanmış oldu zaten. RAM'ini yükselttik ve müşterimize teslim edeceğiz. Güle güle kullansın. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Yok, bu kadar.
Kanala
Değerli buralarda yakınlarda olanları da çay içmeye bekleriz adresimize.
Aynen. Değerli dostlar, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Daha güzel yarınlarda çok daha kaliteli videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.